Hey YouTube, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere Photoshop Touch dersleri vermeyi planlıyorum. İlk dersimiz Photoshop Touch'ta banner hazırlamak arkadaşlar. Banner bir tanıtım afişi gibi bir şey arkadaşlar. Reklam afişi gibi bir şey. Bunu ben böyle tanımlıyorum. Siz artık ne derseniz deyin. Öncelikle Photoshop uygulamamızın linkini belki açıklamalar kısmında vereceğim arkadaşlar. Yani vermeye çalışacağım daha doğrusu. Unutmazsam tabii. Photoshop Touch'ı açıyoruz. Hemen hızlı hızlı anlatmam lazım buralar size. Çok oyalanmayalım. Photoshop Touch uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. İsminden de internetten aramalar yapabilirsiniz. APK'sını bulabilirsiniz. Google Play Store veya App Store'da şu anda bulunmuyor arkadaşlar. Hemen belirtmek istiyorum. Kaldırıldı. Yani geliştirici bunu kaldırdı. Her neyse açalım biz. Evet. Photoshop Touch açılsın bir. Açılınca önce bir silmem gereken bir şu başlık var. Bunu bir kaldırayım arkadaşlar şuradan. Delete. Şunun gereksiz kaldır. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen yeni bir doküman oluşturacağız. Bunun için arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz zımbırtıya dokunacağız. Dokunun. Bakın yazarak size anlatıyorum bunu. Bunu kimse böyle anlatmaz. Dokun, tamam mı? Dokunduk arkadaşlar. Çıkan seçeneklerden Blank Dokümana dokunacağız. Pardon. Evet. Çıkan seçeneklerden Blank Document buna dokunacağız arkadaşlar. Buna dokunduktan sonra buradan ölçüleri belirlememiz gerek. Banner'ın ölçülerini belirlememiz gerek. Eğer bir tablet kullanıyorsanız veya arkadaşlar daha büyük ekranlı bir cihaz kullanıyorsanız ölçülerinizi büyük tutun. Veya çok küçük telefonlar falan kullanıyorsanız ölçülerinizi küçük tutmaya çalışın. Zaten bunu zamanla öğrenirsiniz. Mesela ben şuradan pardon, geri gelsin o ekran. Evet, buradaydık. Şuradan mesela arkadaşlar bura genişliktir. Burası yüksekliktir. Bunu ayarlayacağım. Mesela genişliğim 1000 olsun. Çok büyük olmasın. Ekranda fazla yer kaplamasın. 1000 yazalım şuraya. 1000. Evet, 1000 yazdık. Onaylıyoruz buradan. Şuradaki zımbırtıdan onaylıyoruz. Onayladık. Şimdi alta da 135 olsun. Ben böyle seçmek istiyorum. Alttaki height kısmına 135 yazıp onaylıyorum. Ve ardından OK butonuna basıyoruz. OK butonuna basıyoruz arkadaşlar. Buna bastık. Bastıktan sonra işte görmüş olduğunuz gibi banner'ımızın ana hattı belirlenmiş oldu. Arkadaşlar şimdi damarlı görürseniz böyle ekranda şu anda banner'ı damarlı görüyorsunuz. Bakın damarlı dediğim damalı, pardon. Damarlı nereden çıktı lan, benim de ağzımı karıştırdınız. Her neyse.
Damalı. Damalı görüyorsanız arkadaşlar bu şeffaf demektir. Yani bu şekilde eklerseniz hiçbir şey görünmeyecektir fotoğraflarınız. Şimdi biz bu damalı kısma beyaz arka plan veya istediğiniz renkte bir arka plan ekleyeceğiz. Evet, arka plan ekleyelim arkadaşlar. Bunun için ne yapacağız? Hemen şu yukarıda görmüş olduğunuz V işareti var. Şöyle göstereyim. V işareti. Tam yuvarlak çizemiyorum. Orada status bar'a denk geliyor. Buna dokunun arkadaşlar. Böyle göstereyim en iyisi. Buna dokundunuz. Çıkan seçeneklerden hemen göstereyim. Fill ve Stroke. Stroke seçeneği var. Buna dokunacaksınız arkadaşlar. Dokunuyoruz. Dokunduktan sonra görmüş olduğunuz gibi içi beyaz oldu. Şimdi biz beyaz değil de başka renk seçelim. Bunun için Color kısmına dokunacağız. Color kısmı. Dokunun arkadaşlar. Dokun. Buna dokunduk. Buna dokunduktan sonra buradan renk seçebiliriz. Arka plan ne olsun mesela? İstediğiniz renge parmağınızı sürükleyebilirsiniz. Mesela şöyle kırmızı yok. Ne olsun? Şöyle turkuaza benzer bir şey olsun ve buradan sonra rengi seçtikten sonra şuradaki zımbırtıdan onaylayın bunu arkadaşlar. Onaylıyoruz ve arka plan banner'ımızın rengini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu parmağınızla büyütüp küçültebilirsiniz. İstediğiniz ölçülere, yani şöyle yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diyelim ki ne biz bir YouTube ikonu ekleyeceğiz. YouTube görüntüsü ekleyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Hemen ana ekrana dönün. Ana ekrana döndükten sonra internet tarayıcısını açın. Ben Chrome'u kullandığım için Chrome'u açtım. Buradan arkadaşlar YouTube logo deyin. Logo PNG deyin. Bakın zaten çıktı seçeneklerde. YouTube logo PNG. PNG'nin anlamı şu arkadaşlar. Arka planı genelde şeffaf olduğu için yani sadece logonun kendisini alacağız, bulacağız. YouTube logosunu bulacağım arkadaşlar. Buradan direkt görsellere dokunabilirsiniz. Görseller demek sadece fotoğrafları gösterdiği kısım, arama kısmı. Ona dokunuyorum ben. Dokundum. Ve en baştakini seçiyorum. Genelde en baştaki YouTube PNG'dir. Mesela ben şunu seçeceğim. Hemen onu seçelim. Dokunalım üstüne. Dokundum. Dokunduktan sonra arkadaşlar şurada bir zımbırtısı var. Pardon. Ah, olmadı. Geri gidelim. Pardon arkadaşlar. Yanlış bir şey yaptım. Görseller. YouTube. Tekrar oraya gelelim. Heh, geldik. Şimdi arkadaşlar şuradaki 3 zımbırtıya dokunun. 3 noktalı zımbırtıya. Bu telefondan yapıyoruz bunu. Bilgisayara gerek yok. 3 noktaya dokundum. Orijinal görseli görüntüle seçeneğini seçmemiz lazım. Orijinal neyse onu göreceğiz. Buna dokundum ve çıktı arkadaşlar. Evet. Bu resmin üzerine dokunun. Parmağınıza basılı tutun ve çıkan seçeneklerden resmi kaydet seçeneğini belirleyin. Resmi kaydet. Bunu telefona kaydetmiş olacağız resmi.
Şimdi telefona kaydettikten sonra arkadaşlar hemen Photoshop'a geri geçelim. Photoshop Touch arka planda açıktı zaten. Geldik. Buradan hemen şu altta görmüş olduğunuz kısma dokunun arkadaşlar. Bu kısma dokunun. Dokun. Evet. Buna dokunuyoruz şimdi. Dokunduk. Çıkan seçeneklerden arkadaşlar bu sefer artı butonu var. Görüyorsunuz artı. Buna dokunun. Buna dokunuyoruz. Ve çıkan seçeneklerden Photo Layer seçiyoruz. Photo Layer çıkan seçeneklerden Photo Library. Library diye mi okunuyor bilmiyorum. Buna dokunuyoruz ve çıkan seçeneklerden galerimizi seçiyoruz arkadaşlar. Fotoğraflar kısmını seçiyoruz. Yani bir telefonumuzun fotoğraflar kısmı neyse onu seçiyoruz. Ben de galeri, sizde neyse artık bilmiyorum. Galeriyi seçtikten sonra işte görüyorsunuz YouTube burada bir yerde indirmiştim. Hemen açıyorum, seçiyorum YouTube'u. YouTube'u seçtikten sonra görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir şekilde oturdu arkadaşlar tam yerine. Şurada görmüş olduğunuz beyaz noktalardan istediğiniz ölçülere ayarlayabilirsiniz. Yani o beyaz noktalardan herhangi birine dokunarak çekin arkadaşlar. Büyütün veya küçültün. Bakın büyütüyorum, büyütüyorum, büyüt veya daha küçük olsun. Daha küçük yaptım. Şu anda daha küçük yaptım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi istediğim yere bunu sürükleyebiliyorum daha sonra. Yalnız fotoğrafın üstüne basılı tutarak sürüklemeyin arkadaşlar. Sürükleyeceğiniz yer her zaman gri, gri, gri ekran olsun. Yani parmağınız buraya, buraya. Boşlukta basılı tutacağınız parmağınızı öyle gezdireceksiniz. Mesela ben gri bu yazıyı yazdığım ekrana dokunarak şey yapıyorum arkadaşlar. Fotoğrafı sürüklüyorum. Fotoğrafın üstüne kesinlikle dokunarak sürüklemiyorum. Yoksa sürüklenmez arkadaşlar. Söyleyeyim. Küçültüp veya büyütürsünüz yanlışlıkla. Ben mesela biraz daha büyüteyim. Şöyle büyüteyim ölçüleri ve sürükleyeyim şöyle. Evet. Böyle olsun. YouTube. YouTube'u kattık. Şimdi bir YouTube'u kattıktan sonra şuradan onaylayın arkadaşlar. Boyutlarını seçtiniz falan fistan işte her neyse. Ondan sonra şuradan onaylayacağız. Tamam, ben böyle olsun istiyorum. Hemen onaylayalım. Şimdi YouTube'u yaptık, kattık. Siz daha farklı yan yana bir sürü resim katabilirsiniz. Yine şuraya dokunarak hep artıdan arkadaşlar buradan buraya dokunacaksınız. Çıkan seçeneklerden artıya artıya dokunacaksınız ve bu sefer Facebook veya Twitter gibi şeyler ekleyeceksiniz. O size kalmış.
Ben bunu gösterdim sadece videoyu çok uzatmamak için. Şimdi gelelim yazı eklemeye. YouTube'un yanına işte abone ol diyelim. Abone ol yazalım veya ismimizi yazalım. Ersin Çakı abone ol diyelim. Bunun için hemen şuradaki zımbırtıya tekrar dokunuyoruz. Şu V, yani V işareti İngilizce'de, buna dokunuyoruz. Buradan text butonumuz var. Text butonu görmüş olduğunuz gibi text butonuna dokunuyoruz arkadaşlar. Text yazı demek. Ve ona dokunduktan sonra altta bir bar çıktı. Buradan arkadaşlar text yazan yere dokunduğunuzda istediğinizi yazabilirsiniz. Mesela ne yazalım? Ersin Çakı abone ol. Abone ol'u da sonra yazabiliriz. Böyle Ersin Çakı yazalım. Şuradan şu an yazı görünmüyor arkadaşlar. Küçük olduğu için büyütebiliriz, o beyaz yerlerden göreceksiniz. Şuradan da renk seçiyoruz. Renk. Mesela şu an siyah demişim. Ben bu rengi, yazının rengini önce bir belirleyeyim buradan renkten. Kırmızı olsun. Kırmızıya yakın bir şey olsun. Ve rengi de seçtikten sonra rengi seçtik arkadaşlar. Rengin üzerine geri basıp şu beyaz kısımlardan büyüteceğim ben bunu ama biraz sıkıntılı büyüyor bu niyeyse. Evet, şöyle olsun. Ersin Çakı şöyle olsun YouTube'un yanına. Heh. Şimdi fontu belirleyelim arkadaşlar. Fontu belirlemek için yani yazı stilimiz şurada. Fonta dokunun. Yazının şekli arkadaşlar işte eğik mi, itatik mi, kalın mı, ince mi, bunları belirliyoruz. Ben en baştakini Adobe Caslon Pro'yu seçiyorum. Genelde düz yazı olsun istiyorum. Öyle o kadar çok süslemek istemiyorum. Bunu seçtikten sonra işleniyor. Beklememiz lazım. İşlensin. Evet, işlendi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yazımız dümdüz oldu. Az öncekinden farklı olarak. Eğer şuna dokunursanız altta arkadaşlar bold seçeneğine dokunursanız kalın kalın şekle girecek. Şimdi dokunarım. Evet, işleniyor. Muhtemelen kalın olacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi kalın oldu arkadaşlar yazımız. Ersin Çakı, YouTube Ersin Çakı diyelim mesela. Gerçi bizimki 2 i ileydi. İkinci i'yi de katalım. Tamam. İşte şöyle yani belirteyim hemen. Ersin Çakı. Yanına bunu onaylayın. Abone ol yazacağım. Onaylayın şuradan arkadaşlar. Yazınızı yazdıktan sonra. Evet. Şimdi ben diyelim ki ne Ersin Çakı yazdım ama yerini beğenmedim. Geri nasıl taşıyacağım bunu sağa sola diye. Hemen tekrar şu zımbırtıya dokunun arkadaşlar.
Dokunduktan sonra dokunun. Şöyle bir transform diye seçenek çıkacak. Bundan dilediğiniz yere tekrar taşıyabilirsiniz arkadaşlar yazınızı. Ona dokunuyorum ve yazıyı seçti. Taşıyabiliyorum yine gri ekranda parmağımı sürükleyerek arkadaşlar. Gri ekranda bakın, yazının üstüne dokunmayacaksınız. Peki abi ben yazıyı değil de logoyu tekrar taşımak istiyorum. Onun için ne yapacağım diyeceksiniz. Şu zımbırtıya geri dokunun. Buna dokunun arkadaşlar. Bu sefer logonuzu seçin. Bakın üstteki şu yazınız oluyor, yazı. Her yeni eklediğiniz şey üste çıkar. Şu alttaki de logonuz. Logo. Logo. Şimdi ben logoya dokunuyorum. Logo seçili hale geldi. Yazıya dokunayım, yazı. Logoya dokunayım, logo. Yazı, logo. Hangisini taşımak istiyorsanız onun üzerine dokunacaksınız bir kere arkadaşlar. O seçili hale gelecek. Yoksa taşıyamazsınız. Seçili hale geldikten sonra yine şuradaki zımbırtıdan taşıma işlemini yapacağız. Buraya dokunuyorum. Ve transform'dan yine taşıma. Taşımak için boyutlandırmak, küçültmek, büyütmek için her zaman transform'u seçeceksiniz arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ben bunu yeniden konumlandırdım. En başa yasladım. Bu sefer yazımızı seçelim. Yazımızı seçelim buradan arkadaşlar. Seçtik. Bu sefer yazımızı taşıyalım hadi. Yazımızı da onun yanına yaklaştıralım biraz daha. İşte böyle. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bir yazı daha ekleyelim. Bir yazı daha. Yine text'ten ekliyoruz bunu arkadaşlar. Text'ten bu sefer abone ol yazısı ekleyelim. Abone ol. Rengimizi de ne seçelim? Başka bir renk olsun. Sarı gibi bir şey olsun. Görünsün yani. Tamam. Bunu da onayladık. Abone ol. Şimdi abone ol yazısı küçük kaldı onaylamamıza rağmen. Bunu nasıl büyüteceğiz? Arkadaşlar dediğim gibi şuradaki zımbırtıya dokunun. Her zaman bu. Transform'a dokunacaksınız. Transformers. Buna dokunun arkadaşlar. Ve beyaz noktalardan parmağınızı görüyorsunuz. Mouse gibi simge çıktı. Böyle seçip istediğiniz yere katabilirsiniz. İşte böyle. Onaylayın, sonra abone olun. İşte banner'ımız böyle hazırlanıyor arkadaşlar. Banner'la nasıl hazırlandığı ile ilgili sorularınız olursa tabii videonun açıklamalar kısmında, pardon yorumlar kısmında yorumunuzu belirtin. Şimdi bunu nasıl kaydedeceğiz? Kaydedelim. Şurada görmüş olduğunuz Done diye bir seçenek var. Üstü kapandı şu anda. Buna dokunacaksınız. Dokunduk. Save butonu çıkacak. Save derseniz kaydeder. Don't save derseniz kaydetmez. Save dedik.
Save dedikten sonra arkadaşlar buraya yeni bir şey oluşturdu görmüş olduğunuz gibi. Bu her zaman burada durur. Daha sonra açıp tekrar düzenleme yapabilirsiniz. O her zaman orada durur arkadaşlar. Peki bunu galeriye nasıl kaydedeceğiz? Hemen arkadaşlar altta görmüş olduğunuz şurada paylaş butonu var. Buna dokunun. Çıkan seçeneklerden Save to Gallery, yani galeriye kaydet arkadaşlar. Galeriye kaydetmek. Şunu galeriye kaydedeceğiz, seçeceğiz. Önce Save to Gallery butonuna dokunun. Sonra kaydetmek istediğiniz resim hangisi ise ona dokunun. Buydu bizim resmimiz, en son yaptığımız. Dokunduk, seçili hale geldi ve OK butonuna dokunduk mu işlemimiz tamamlanmış olacak arkadaşlar. OK butonuna dokunduk ve artık galeride arkadaşlar. Hemen galeriye gidelim. Galerimize gidiyoruz. Şuradaydı galerimiz. Açalım. İşte galerimiz burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben bunu hep çizerek anlatıyorum ki anlayın diye arkadaşlar. Ve kaydettiğimiz son şey Adobe Photoshop isminde bir klasör açar sizde galerinizde. Onun içinde olur genelde. Açtık ve gördüğünüz gibi banner'ımız burada arkadaşlar. Şimdi ben bunu Floating Image ile herhangi bir yere almak istiyorum. Floating Image'e gelelim. Galerimizde olduğu için artık banner'ımız Adobe Photoshop'un içindeydi. Evet, işte görmüş olduğunuz gibi artık bunu Floating Image ile dilediğiniz yere sürükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ekranın dilediği yerinde kalabilir artık. Evet, bu videomda Adobe Photoshop Touch derslerinin birinci bölümünde sizlere banner hazırlamayı gösterdim arkadaşlar. Başka çalışmalar da olur mu muhtemelen. Adobe Photoshop çok kapsamlı bir uygulama olduğu için, resim düzenleme uygulaması olduğu için çok amaçlı arkadaşlar. Çok daha değişik şeyler yapabiliriz. Bunları da göstereceğim nasıl yapabiliriz diye ikinci dersimizde falan. Ben zaten hem bilgisayarda hem de telefon üzerinde Adobe Photoshop'u, yani Photoshop'un bilgisayar her ortamda kullanabiliyorum arkadaşlar. Her mecrada Photoshop'u çok kaliteli bir şekilde işler çıkarabiliyorum. Bakmayın ben hızlı bir şekilde burada bir banner hazırladım. Size göstermeye çalıştım. Yoksa tabii biliyorsunuz çok daha güzel şeyler çıkarıyorum. Evet, ben Ersin Çakı. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz hala abone olmadınız mı? Çok şey kaçırıyorsunuz. Bakın unutmayın. Çok güzel şeyler paylaşıyorum. Evet, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.